Seko dolaşım al ya.
Hayabusa çekeceğim.
Yo, hazır değiliz. Tek bir sorun var.
Başla kardeşim.
Hayır, başlama bir ya. Bir dakika dur oğlum.
Boom.
Enes.
Papi papi boom.
Dostum, sen neden hiç ses açmıyorsun? Bir sebebi olması lazım.
Niye dur?
<laughs> Niye zorlayayım?
Açmıyorum amına koyayım, var mı bir diyeceğin diyor.
Belki de içinden öyle diyordur. <laughs>
<laughs> Olabilir.
Racon.
Seko Florin mi oynadın lan?
Ya kanka onları boş ver ya.
Seko Florin oynamış.
<laughs> İyi oynadık.
Kanka üzülme.
Oğlum Angela çok güzel olmuş ama ha.
Üzülme üzülme.
Üzülmem kanka.
10 saniyede vurmayın bak göster. Sorun da mı?
Aha.
Yok.
Bunu başarabiliriz. Biri vermedi. Kim vermedi?
Bir kişi, bir kişi basmadı.
Ben tank mı çıksam ya?
Grok burayı sevdi.
Birisi basmadı. Bunu başaramayacağız.
Belki kaleyi kondurur.
Ben bastım mı?
Ya eşleşme sistemini düzeltmek yerine boktan boktan şeyler getiriyorlar.
Vallahi ya.
İmparatorumuz niye böyle siksik işlerle uğraşıyor?
Kızlar yok, rahatça sövebiliriz. <laughs>
<laughs>
Ebesinin ama.
Red'de. Red'imde kanka.
Basayım mı kasılayım mı?
Kanka mavisine basacaksan gelirim ben de.
Grok'a müsaade et.
Sıkıntı kanka bu arada. Toplanıyorlar.
Bence gerek yok ya.
Bence de gerek yok.
Layla gelir çünkü. Şu Akdeniz'i çıtırından.
Gitme.
Hop alamadım lan.
Oğlum ittirdim o kadar da ya.
Pençe attım, ne yapayım kanka.
Ne girmiş köpek.
O zaman onun da smite'i var. Yok mu?
Her taş bilir Grok en güçlüsüdür.
Smite'ı şu an yok.
Batuhan abi alacak mısın onu? Oo.
Alamadım. Şu avcı darbesini bir çıkayım da.
Gitme.
Sonra gök kıranımı alalım.
<laughs> Kapattım önlerini. <laughs> Hadi bakalım gank gelsinler.
Beyler ultim açılsın geliyorum sabredin.
Joy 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 joy.
Joy geldi. Seko geri çıktım.
Uyumayı sever.
Tamam.
Ultim açılsın geliyorum.
Köpek güzel yastık.
Ultim açıldı geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka Joy'a counter'sın bu arada, ona göre oyna.
Çok eski.
Kim ben mi?
Sen onu çok rahat alırsın.
Huu.
Ondan diyorum. Buraya
Yağmur
Çık çık
görün abi.
yağarsa ark gitme.
çık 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 gölgem yok. Oo, Emmoğlu.
Oğlum vursana adamı.
Git lan. Papi papi bu. Hasarım yok ki oğlum.
Kadimler Grok'u
Şunu çıkmam lazım.
Oğlum harbiden.
yarattı. Grok'a öğretti.
Ananı sikeyim midye çöküyorlar.
Ama şimdi Grok yalnız.
Gördün mü? Ultim hiç vurmadı ama.
Kanka sen gel oraya. Sen gel şu turtle'a. Alalım.
Dyrroth'u keser miyim ya?
Blue var ama. Blue.
Fiziksel savunma ayakkabısı yapmış.
Koştum koştum koştum. Koştum koştum koştum.
Grok yaşını bilmez.
Papi papi boom.
Groksa gitme.
Boom. <laughs> Haha.
Dyrroth geliyor.
Uzaklaştırıyorum. Dyrroth geliyor kanka.
Şey,
Uzaklaş. Uza buradan.
kaplumbağa gelmeniz lazım. Smite'ım var.
Tamam da alacaklar herhalde onu. Aa, sokmuyorlar. Çok güzel lan.
Kale yarışı.
Uf.
Abi ulti attım gözünü seveyim Batu.
Grok taş.
Kim kesti onu? Seko
Makas.
<laughs> Ya Batuhan abi nerede
kesmiş ama.
Kazandı.
abi? <laughs>
<laughs> Ben de
Oğlum
Adamı yine
anlamadım.
ben ne alaka diyorum lan ben de kendi içimden.
suçladınız lan.
Kanka Batuhan abinin kill duyurusu geldi ya.
<laughs> Batuhan abi rapmişsin öyle diyorlar.
Oğlum o taş atmasam alamaz ben ha.
Allah Allah oğlum aşağıda ben kendi adamımı kestim ya.
Vay.
Joy burada.
Ben de diyorum bu ne alaka bir düşündüm.
Gitme.
Selo.
Geliyorum kanka geliyorum gördüm.
Smite'ını attı. Smite'ını attı. Red'ine rush'la.
Redine mi?
Aynen.
Ya Hayabusa ne kadar hantal ya.
Gel buraya.
Papi papi boom.
Her taş bilir Grok en güçlüsüdür.
Sana red yok oğlum.
Öl. Öl. Öleceksin oğlum.
Papi papi boom. Gölgem yok ananı sikeyim.
Ultini bilerek mi atmadın yok muydu? Onu soruyorum.
Attım ki.
Orada erkenden niye basmadım ben onu bekledim lan.
Grok şekerleme yaptı.
Ne bileyim denk gel.
Atsaydın erken biterdi ya. Yalnız GG galiba ora. Abi biraz dayan. Geliyoruz.
Seko bunun elektriği çok sıkıntı ya.
Grok uyumayı güzel yaptı.
Kule altında kal.
ADC kule altı kal.
Toplan.
Ananı sikeyim. Ah iyi bari.
Toplan buraya.
ADC kule altı kal.
Yol ver Grok'a.
Allah! Çıktım. Kanka çıkın.
Oğlum bu canla nasıl beni kesti ya?
Orada bir şeyler yapar ya.
Kesti ya.
Gökkıran mı çıktın?
Hayır.
Yo.
Oo, çatlak çok fazla.
Oğlum Dyrroth'un canı birdi, nasıl kesemedim ya? Temel saldırıyla kesti. Canım full down.
Hacım bence Gökkıran çıkmalısın bu arada.
Siktir git.
Kanka avcı darbesi bitsin.
Göt veren hali.
Kanka 7 denizle olur bilir bak avcıdan önce.
Bir can yeniliyor ya.
Gitme.
Aldım bile oğlum 480.
Ya
Eyvah.
bu amına kodum oğlum Moskova bir şey mi geldi?
Yo.
Grok yaşını bilmez.
Benim haberim yok. Oğlum bu adam daha 20 saniye önce ulti attı lan.
Grok sadece hikaye bilir.
Moskova'nın üstü geç dönüyor diye biliyordum.
Evet ben de geç dönüyor diye biliyordum. O yüzden güvenli oynuyorum.
Seni oradalar.
Biliyorum.
Kadimler Grok'u yarattı. Grok'a gitme.
Da çaldıracağız gibime geliyor.
Kanka uzaklaştırmaya çalışacağım işte de.
Bu ipne nasıl bu kadar çabuk atıyor ya?
Tamam.
Ya oğlum bir de
Oynar mısın?
Kale yarışı.
lan Seko sen bilirsin.
Oğlum.
Bu oyunda hile mile var mı?
Yorgun.
Var abi de. Bilmiyorum ama olabilir ama bilmiyorum.
Grok bunu kaleye koyacak.
Ne? Nehir hızlı.
Peki bu hilelerden bir tanesi çift yenilenme tarzında bir şey olabilir mi?
Gereksiz anormal can yenileme falan var galiba.
Toprak Grok'a iyi baktı.
Hayır.
Hilelerde.
Evet.
Çift defa yenileme kullanabiliyor mu bu adam?
Onu bilmiyorum.
Healing hilesi var da iki kere kullanma değil, daha fazla iyileştiriyor.
Anladım. Oğlum
Naruto
Veya
çünkü ben az önce Moskova'da bir yenilenme gördüm. Bozdum.
Gitme.
5 saniye sonra bir daha yenilenme gördüm.
veya abi şöyle oluyor. İki kere atabiliyor mesela yenilerini.
Nasıl? İşte onu diyorum. İki kere atabiliyor mu?
Bekle.
Bilmiyorum valla.
Grok yaşını bilmez.
Ben hiç denk gelmedim de. Olabilir.
Grok sadece hikaye bilir.
İbne. Şimdi sen siktir ol git. Joy da buradaymış.
Gitme. Yol ver Grok'a.
Oğlum bak bu Moskova'da bir sıkıntı var beyler. Bu normal değil bazı.
At ultini. Çok güzel. Helalsin. Helalsin.
Joy buradaydı, geri dön.
Ya Enes. Enes sen nasıl bir kralsın ya.
Kule yok burada.
Batuhan abi orada tek kaldı da. Neyse. Boş ver.
Gitme.
Boş ver tabii canım ya. ADC alışık zaten tek kalmaya ama.
Geliyorum abi.
Gelme gelme. Ben öldüm zaten.
Grok'a müsaade.
Eğer bana diyorsan gelme yani.
Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs>
Geliyor.
Yalnız bir şey
Geliyor.
Kale yarışı.
bak bu Moskova'da çok aşırı hızlı yenileniyor ulti falan.
Abi gir oraya. Gir oraya. Çok güzel.
Grok'a müsaade.
Ben öldüm zaten. Eğer bana diyorsan gelme.
Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Allah çok iyi çar.
Ko bir şey görmedin değil mi kanka?
Gördüm kanka. Kitleme.
<laughs>
Oğlum duvar o kadar işe yarıyor ki şansına.
Aynen aynen.
Ya.
Aynen.
Ultisine kafa attım mal gibi.
Bekle.
Layla ultisini attı. Hop şöyle yiyeyim seni ben bir.
Yol ver Grok'a.
Papi papi bu. Seko ben yiyeceğim kanka.
Sen de taş kafasın Grok gibi.
Hadi lan. Alırız.
Ha ha.
Ya
Güzel Dyrroth da geldi.
Ölmez ölmez.
ultisi yok da. Gerçi kaç saniyede dönüyor.
Burayı açalım abi. Hayabusa.
Şuraya gitme ama.
Çok eski.
Smite'ım yok.
Kadimler gibi.
Aşağı gitme de lazım.
Ups, Grok az daha minik arkadaşı eziyordu.
Olmuyor kanka öyle. Geliyorlar.
Her taş bilir Grok.
Bak nasıl korudum ya.
Gitme.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ama amına koyayım ya.
Oğlum geleceğiniz mi?
Oo hasar ne kanka?
Yalnız gelmeniz lazım buraya.
Kanka
Burayı kazanırız bu arada.
Ben yetişir miyim bilmiyorum. Sürat botu var da.
Kale yarışı.
Abi gelmeniz lazım.
Var da canı çok az.
Grok yorgun. Biraz uyku.
Ya sikim ya.
Hadi. Güzel. Sıçrarsın abi. Güzel.
Korkunç silah mı çıkayım? Başka bir şey mi çıkayım?
Valla Atlantis değildi.
Gök kıran, gök kıran, rakibin canı %4. Üçüncü gök kıran, gök kıran, rakibin dördü gök kıran, gök kıran, gök.
Bitmeyen savaş olmaz. Umutsuzluk çıkalım.
Toprak Grok'a iyi baktı.
İkisinden biri gerekli abi.
Kanka şu da olabilir aslında da. Umutsuzluk çıktım.
Batuhan abi orada olabilirler.
Geliyor.
Bana sarışın kızlar el yap.
Gitme.
Geliyorlar. Aşağıya.
Bak koridor
Ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP locada yer yapar.
Dönecek kanka.
Ama ben hep yaparım.
Sıkıntı, dikkat. Gözükmüyor.
Hani çağırdın kızlar neredeler
Buz gitme.
Oğlum geliyor yine.
Osman?
mide bak
Beşiktaş'ta
Tam
mide gel.
olmayacak Osman.
çarptı.
Ben middeyim.
Araklı telefonu ver bana Osman.
Yol ver Grok'a.
Uf, çok iş yapıyor lan.
Şeyin ultisi yok Lila'nın.
Oğlum
Oğlum Dairot bitirdi üstten anasını.
Grok bunu kaleye
Abi biz
Lord'a girelim.
XP rap ya.
hepiniz niye buraya geldiniz?
XP rap. XP rap.
Lord'a girelim mi?
Yağmur yağarsa
Girin abi de orada.
XP'ye bir rap çakın ya.
arkadaş Grok'un kalesine gelebilir.
Bu arada açacak açacak amına koyayım.
Abi şurayı tutmanız lazım. Sen
Ben gittim adama ya.
Lord'a gir diyorsun. Smite'ım yok.
Her taş bilir
Allah Allah.
Senin smite'ın ne zaman oluyor kanka?
Grok en güçlüsüdür.
Harbiden ha.
Alırsınız bu arada onu. Ha, güzel.
Aldık zaten.
Oğlum Leslie ile benim 11 asistim var lan.
Gitme.
Clint oynaya oynaya çalmayı unutmuş.
Abi Leslie de daha güzel çalmıyor bu arada.
Biraz safe oynayacağız.
Evet işte diyorum ya oğlum, çalmayı unutmuşum.
Güzel. Benle gelin abi biriniz.
Kaybederiz abi orayı bence. Gidelim.
Çarpmasını bekliyorum da. Çok güzel.
Oğlum Moss beni çok korkutuyor ya. İşte şekil A1.
Açmayın abi oraya. Açmayın. Açma Enes.
Gitmeyin ya. Atla üstü itelim.
Özür dilerim. <laughs>
Abi üstte şuraya biriniz görse ya. Çok güzel olacak.
Selo.
Yetişemiyorum.
Ölme lan.
Biraz botu var.
Ölmem ben ölmem.
Ultim var mı?
Var. Ondan rahat davranıyor mu zaten?
Gitme. Kale yarışı.
Anladım.
Kanka burada net ölüyoruz amına koyayım.
Kanka boş ver. Bunu görme, bunu görme. Bunu görmedin.
Lord'u sat,
Araba geliyor.
Yanlış at.
Lord'u sat.
Abi şu.
Hayır. Abi hayır. Heh kaçtım lan.
Tamam Johnson alalım abi. Çok güzel.
Canım yok ama
Gitme.
Güzel. Tanklıyorum.
fark eder mi?
Çok eski. Kadimler gibi.
Ben bir base atıp geliyorum.
<laughs> Tamam.
Ne? Sene oğlum.
Yine ikinci lorda kaldı galiba.
Veya Lordsuz da bitebiliriz.
Bak
Kanka üst açıldı.
Grok yaşını bilmez.
görüyor musun? En çok benim koridorum açılmış. Bir de rap diyor.
Grok sadece hikaye bilir.
<laughs> Kanka abi
Abi şuraya bakacağınız mı artık?
Zaten
karşıda da aynı şekilde en çok orası açılmış ama neyse.
bir koridor açmaya çabalamaktan yanımıza gelmiyordu ki. Ne yapalım? Neden düştük biz bu kadar? Ha?
Var ya.
Grok uyumayı
Araba geliyor.
Olsun abi ben senden razıyım.
sever. Gitme.
Bir zahmet.
Çarpacak.
Bir zahmet yani.
Dikkat.
Düşmedim, bir zahmet razı ol yani.
Batuhan abi. Dikkat. Aman. Aman diyeyim.
Dairot geliyor.
Tamam.
Her taş
Yalnız Moss üstten geliyor.
Abi
bilir.
Bilginiz olsun.
Grok gitme.
ben bakıyorum. Moskova da ben bakıyorum amına koyayım ya.
Bak ya.
Araba, araba. Dairot midi açıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Moskova falan bakın ya. Çok toplandık.
Hangi Moskova kanka?
Gitme. Yol ver Grok'a.
Orada aa dağıttınız helal olsun valla.
Oynarım.
Kim? Moskova mu beni duvara çarptırdı ya? Burada.
Büyük ihtimalle.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kanka Lord'a giriyorum ben. Gerçi gerek kalmayacak. Gireyim mi kanka Lord'a?
Abi bu arada Lordsuz bitiririz lan. Oynayın.
Gireyim mi Lord'a? Bitmez Moskova geliyor.
Biter biter ya.
Biter kanka, gelin buraya.
Yok, minyon yok ki.
Mert, Mert. Minyon yok.
Minyon gelene kadar
Bitmez.
Gitme.
Moskova.
Ya siz oğlum minyon mu yok? Dur bekleyin.
Minyon yok.
Minyon yok.
Kanka Lord. Lord. Doğacaklar.
Lord mu kaldı amına koyayım ya?
Ups, Grok az daha minik arkadaşı eziyordu.
Pezevenk ulti atmayı bekliyor. Moskova.
Abi biraz geride oynayın.
Abi her yerden it.
Johnson çarpacak.
Gitme.
Kale yarışı.
Dur lan ben de geleyim oraya. Hadi araba.
Ya ananı sikeyim, bu nereden <laughs> çıktı lan?
Ulan
Oğlum bunu alın lan.
film yoktu ya. İpne.
Çarpacak o.
Grok yaşını bilmez.
O nereden çıktı ben onu anlamadım ya.
Grok sadece hikaye bilir.
Ulti mi atmıştı oraya Moskova?
Evet.
Görmedim onu.
Grok bunu kaleye koyacak.
Nereden gideceğiz? Alttan iteyim mi ben?
Kanka şuradan gelecekler adamlar.
Yağmur yağarsa arkadaş Grok'un kalesine gelebilir.
Almancı çikolatası da ayrı güzel oluyor ya.
Eşit açalım abi.
Seko sen niye o kadar büyüksün lan?
Kanka bilmiyorum ya.
Gitme.
Çak oraya bir ulti.
Yol ver Grok'a.
At ultine. Süpersin lan.
Abi sürdürün orayı.
Yelkenler fora.
Arlott orada çok güzel iş yapması lazım.
Gel abi. Tamam kaçtı bu. Ultisini attı ama. Aa Moskov gelmiş lan.
Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu ya.
Ya söyle fitleyip durma ya. <laughs>
Ne feed oğlum ya.
Kanka ben ofise gideceğim.
Allah Allah.
Grok uyumayı
Yine bitmedi amına koyayım.
En beklemediğim yerden çıkıyor biliyor musun Moskova?
sever. Kale güzel yer.
Eşdeğer bir şekilde minyonlar gelse agresif oynayacağız da.
Gitme.
Yok kimse yok.
İttirmiyor ki.
Gel abi.
Kadimler Grok'u yarattı. Grok'a öğretti. Ama şimdi Grok yalnız.
Tek dolaşmayın bu saatten sonra abi.
Bu saatten sonra.
Bu saatten sonra kalsan ne olur?
Gitme. Kale yarışı.
Oyna. Oyna buraya.
Manyak!
Güzel.
Bana efsanevi jungle diye bir şey dedi. <laughs>
<laughs>
Bana çalıcı dedi.
Bana şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Hırsız.
<laughs> Yalnız bu maçın bende kaydı var bu arada.
İşte.
Kayıt başlattım öylesine. Doğaçlama.
Beni çek beni.
Ya söyleseydin oğlum.
Kanka o yüzden doğal olmazdı.
Söyleseydin daha kötü oynardım ya.
Doğal olmazdı. <laughs>